Ay.
Allah Allah, kadın gidiyor ya.
İyi misin?
Nefesim tıkandı. Şevkat Bey'i hastaneye yetiştir.
Tamam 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 hemen hemen hemen. Tamam dur sakin ol.
Yavaş dikkat edin.
Dur şey yapın da. Ha.
Ne yapalım? Ah, ay mideme vurdu. Ay dilim damağıma yapıştı.
Tamam tamam anam tamam dur. Az kaldı hastaneye sabret dur.
Nefesim tıkanıyor Şevkat. İlacım var benim. Ay, ay kriz ilacım var benim.
Ha neymiş adı neymiş adı neymiş ver de alayım eczaneden ver.
Dur şurada yazılı olması lazım. Ay. Ay.
Ne o bu mu?
Şundan al.
Tamam hemen şurada eczaneden ben alayım bunu.
Ay. Ay.
Kardeş şu ilacı verir misin? Acil arabada hasta vardı.
Sıranı beklesene kardeşim. Burada herkesin hastası var bak. Senin gibiler trafikte de böylesiniz, kuyrukta da böylesiniz. Ya bir asansör bile beklemezsiniz. Koşarak gidersiniz merdivenlere. Anladın mı beni? Anlamadın tabii ki.
Kardeş tamam kusura bakma haklısın ama arabada hasta var diyorum. Çok kötü durumda. Lütfen rica ediyorum hadi bir dur ya.
Yuh artık ya. Eliyle tacizde bulunuyor bir de şuraya bak. Saygısızlık etmezmiş gibi fiziki tacize devam yani.
La kardeş sen laftan anlamıyor musun? Kadın arabada son nefesini veriyor diyorum. La niye laftan anlamıyorsun sen? Kaç para kardeş?
on yedi lira. Oho biz bu zamana kadar çok gördük bu mazeretleri. Maksadın başkasının önüne geçmek, üstünlük sağlamak. Ben varım, sen yoksun be.
Kes lan benim süt annem ölmüş. Seni mi dinleyeceğim lan?
Ay, vay.
Dur, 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 dur.
Yetiştir.
Ah, dur, dur. Ha şurada su var.
Ha gitti.
Hemen yetiştirdim seni hastaneye.
Kardeşim bu ne hızı ya? Ehliyet ruhsat alayım lütfen.
Ee, şey, e, acil hastam var da onu yetiştirmem gerekiyor.
Hastan varsa ambulans çağır.
Anam, anam.
Tamam, tamam, tamam.
Ay.
Şöyle bak.
Eyvallah. Ya işte bir anda nefesi kesildi. Böyle kesik kesik nefes almaya başladı falan. Böyle e, kriz anında aldığı bir ilaç varmış. Ben hemen eczaneden onu aldım. Ya anca öyle yetiştirdim buraya.
Görebilir miyim ilacı?
E bu yanlış ilaç.
Nasıl yanlış ilaç?
Hem de yeşil reçeteli. Siz nasıl aldınız bunu eczaneden?
Ne, ne bileyim ben kağıdı verdim adama, verdi işte bu.
Hemen midesinin yıkanması gerekiyor. Siz gidin doğru ilacı alın gelin ama acele edin.
Tamam.
Evet, hastanın hemen midesi yıkanacak çabuk.
Ya kusura bakma, hastanede kadın ilaç bekliyor, çok kötü durumda. Bir ona ilaç almam gerekiyor da.
Aşırı hızdan ceza yazmak zorundayım.
E ya tamam yaz. Al yaz, ben sana yazma demiyorum. Yaz da ben makbuzu dönüşte alayım, olur mu?
Tamam bekle.
Ya bari plakaya yaz arkadan, olmuyor mu öyle?
Olmuyor öyle maalesef.
Hadi hadi gözünü seveyim, hadi gözünü seveyim. Eyvallah.
Devam edebilirsin.
Bunlar böyle. Her yerden doldu bunlar. Adım atsam bunlardan geçilmez. Al işte.
Kardeş yanlış ilaç vermişsin la, bu deli ilacıymış ya. Herhalde şu vatandaşa ait, karıştırmışsın.
Çok özür dilerim, yanlışlık olmuş.
Ya asıl deli sensin be. Ben psikiyatrım. Senin acil tedaviye ihtiyacın var. Ne özür diliyorsun? Haklısın sen de. Senin kafanı karıştırdı bu adam bir kere. Görmüyor musun burada?
Kardeş senin de biberi var.
Gör...
Eyvallah.
Gördünüz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Bir de özür diliyorsun. Gördüm.
Gene mi sen be? Amma akıllanmaz adamsın.
Vallahi hayat gailesinden aşırı hıza maruz kalıyorum. Yani yoksa ceza müptelası değilim, yanlış anlama. Bak ilacı yanlış almışsın da onu değiştirdim. Acil onu yetiştirmem gerekiyor. Ne yapacaksın yani, bizim işte böyle ecele kadar koştur koştur.
Ehliyetini ver çabuk.
Baka baka ezberlemiş olman lazım ama. Hadi hızlıca yaz da cezamı gideyim, gözünü seveyim hadi.
Bu sefer ceza yazmayacağım sana.
Niye? İki cezaya üçüncüsü kampanyalı mı?
Ceza yok artık. Ehliyetine el koyuyorum. Çabuk al kenara arabayı.
Ya ne yapıyorsun? Ben sana acelem var diyorum, sen ehliyetine el koyacağım diyorsun. Etme gözünü seveyim devre.
Şuraya çek arabanı.
Ya peki o zaman ilacı bırakıp geleyim ondan sonra çekeyim. Söz bak.
Kardeşim son kez söylüyorum. Çek arabanı şuraya.
Çekiver o zaman sen de bir zahmet.
Hop! Kardeşim nereye ya?
Bir şey var mı?
Of. Yok yok yok. Sadece e, gözüm karardı biraz da.
Ha, yok ben e, süt annemi sorduydum da kusura bakmayın ya, benim kapılarla biraz problem var da.
Süt anneniz e, şu anda kontrol altında. E, nefes darlığı yaşamış. Zaten kronik astımı da var. Yani çok e, bir sıkıntı yok. Ama zaman zaman e, böyle tehlikeler yaşayabilir. İlaçlarını düzenli kullansın.
Tamam. Ha ben bu arada şunu vereyim size, ilacını aldım.
Yalnız bir de e, şu yuttuğu yanlış ilaç. Nörolojik etkisi çok güçlüdür. Siz gözlem altında tutun. Davranışlarında bir tuhaflık varsa, belirgin bir fark varsa psikiyatriye götürün. Tamam mı? Yani ne olur ne olmaz.
Tamam sağ olun.
Hadi, hadi geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Anam, süt anam nasıl oldun?
Şevkat, yavrum.
Heh.
Ölürsem gözüm açık gitsin istemem.
O nasıl laf öyle ya? Yok, hayır hiçbir şeyin yok. Bak doktor ne dedi? İyi olacağım. Merak etme. Lütfen öyle şeyler söyleme.
Şevkat, pirupak olmadan, beraat etmeden evlenme sakın oğlum. Bak o kızın da hayatını yakma.
Ya oho, anam ölmeden bir beşik kertmesi kalktırdı. Sen şimdi hasta yatağında evlenme diyorsun. Ya etme gözünü seveyim deme öyle. Başka bir şey söyle hadi. Tamam, tamam, tamam. Tamam anam, yorma kendini. Tamam nasıl istiyorsan öyle olsun. Sen sağ salim bir iyileş de hayırlısıyla bakarız tamam. Tamam, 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 tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.